Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abiler şimdi canlı da Ramazan Kurudayım, Ramazan Kurudayım, Ramazan Kurudayım diye arasına söylüyor. Ramazan dayı bize kuş vermiyor. Aa Necati abi de burada kamerayı tutuyor. Şimdi Necati abi de konuşacak. Dayım kuşu uçurmadan kimseye vermiyor. Doğru mu Necati abi? Veriyor mu?
Ya şimdi
Vermiyorum kardeş.
Vermez. Dayım kuşu görmeden kimseye vermez abi.
şimdi, şimdi dayımın şeyi çok güzel. Azmi çok güzel. Dayım kanat kuyruk değiştirmeden uçurmaz.
Kuş uçurmuyor.
Dayımın öyle bir şeyi var. Bak şu hayvanlara bir baksana. Pırıl pırıl hayvanlar.
Evet.
Bana kanat kuyruk değiştirmiş. E, ne güzel kuşlar. Hani konuya hemen çabuk girdim arkadaşlar. Ramazan Kuru dayım benim sevdiğim bir abimdir. Biz beraberiz. Kuşta da her şeyde beraberiz.
Şimdi ben şöyle yapayım. Ben bir tutayım seni, sizi bir çekeyim abi.
Tabii çek.
Şimdi burada senin kuşlarından hangileri abi?
Arkadaşlar bak şimdi bu kirli, kirliler, kirliler e, babası benim, annesi Ramazan dayımın.
Kirliler hep orada.
Tamam.
Ramazan dayım zaten kötü kuş beslemez.
Boz dumanlı kirliler de Necati.
Dur dayı. Tamam.
Canlıya konuşacağım, canlıya.
Tamam. Canlıya konuş.
Bir gök ayrı.
Bir gök ayrı bunların içinde.
Tamam.
Bir gök ayrı.
Bozduman kirliler ve kirliler bir.
Evet.
Yani bunlar havada da var dedi. Hatta sana dedi ya yarın gel.
Evet. Geçen ben izledim. Vallahi kırk kırk beş metre dört beş tane yapıyordu daha.
Yarın yarın gel. He, dayımın kuşları şimdi bunlar eke kuşlar az yapıyor.
Yeni antrenman veriyordu.
sekiz on tane yapıyor ama muhteşem oynuyor.
O kuşun
Mesafe.
Mesafeli.
şu
Mesafe var.
Mesafe.
var ya, bozkirlinin öpüyoruz kardeşi kardeş.
Heh. Tamam dayı, kulağıma değil. Söyle, herkes duysun dayı.
O, o çekiniyor, o kameradan çekiniyor.
O çekiniyor ha.
Arkadaşlar vallahi ben çok zor ikna ettim. Yani iki aydır üç aydır uğraşıyorum. Çok kuşu var, çok kuşu var diye.
Uçan boz dumanlı kirliler hepsi
Aynı.
Kapı dayım eski kuşçu, tarihi eser kuşçu.
bozkirliğe giriyor. Hepsi.
Dayım altmış beş yaşında, kapıların kilidi bile yok.
Evet.
Kapılara kilit bile takmaz. Bak kümeslerin anahtarı falan yoktur.
Evet. <laughs>
Dayım öyle eski dayılarımızdan.
Evet.
Kuşu çok rica ettim. Ver dedim hani Volkan tezgah, Volkan'ın tezgahına çıksın dedim.
Vallahi ben ben doğru mu Ramazan dayı, ne zamandır istiyorum senden de yok diyorsun.
Doğru kardeşim.
Kuşu havada götür diyor bana. Habire havada götür diyor. Gel izle diyor. Gelemiyoruz. Geçen cuma abiyle geldik. Bir tane bozdumanlı kirli miydi?
Bozkirli.
Bozkirli.
Bozkirli ne biçim çevirdim mi? kırk kırk beş metre.
Az yapıyor işte. beş altı tane yapıyor ama ama uzun metre.
Ha beş altı tane yapıyordu ama ikiye uçuruyorsun değil mi dayı?
Tabii tabii. Bunlar burada yavru kuş yok. Hep eke.
Ya yavruları vermedim vallahi.
Tabuluttan düşüyordu.
Bunda olmaz yavru kuş.
Evet.
Eke olur. Hep kanat kuyruk değiştirmiş.
Evet.
Oynar veya oynamaz. Kanat kuyruk değiştirmiş.
Evet.
Bak ben arkadaşlara, müşterilerimize demeyeyim de kuş, kuşçu arkadaşlarımıza ben güzelce beş takım ayıttırdım kendisine.
Şimdi evet.
Bizzat başında durarak sen de gördün yani.
Gördüm abi.
Tertemiz, el ayağı düzgün, uçma garantili, oynama garantili. Yani hizmet edecek kuşlar. Bu kuşlara ben de bakıyorum.
Evet. Evet.
Bu kuşlara herkes bakıyor.
Evet.
Herkes de olsun isteriz.
Dün verdim bir tane bunlardan.
Aynen verdim.
Yusuf sattı. Hemen havada Yusuf sattı.
Yusuf Türk'le dün hatta benim face'imde duruyor.
Evet.
beş altı seferini çektik.
Bu kirlilerden hemen verildi abi.
Kardeşler, babalardan, babadan kardeşler, analar farklı.
Kar Babadan kardeşler. Anneleri farklı. Hemen bunlardan böyle Bir takım dün Yusuf valla çok da iyi bir paraya verdi. Şimdi verdiğimiz abiyi söylemeyelim. Miktarını da söylemeyelim. Abi kuşlardan verildi abi. Öyle söyleyeyim.
Ramazan dayım da diyor ki aynı senin gibi diyor, ben havada satayım diyor.
Tamam.
Havada satayım diyor.
Tamam. A, çok çağırdı beni.
Hani
Çok çağırdı, gel izle gel izle değil mi dayı?
e, havada satayım diyor.
Bir gelemedik ki dayı. Bir kere bir geldik Cuma bile.
Ha, en azından verdiğimiz yerde mahcup olmayak diyor.
Kardeşim her şeye kısmet.
Görsün diyor, gözüyle diyor, alsın diyor.
Evet.
Ha dün ben mesela kuş uçurduk. Yusuf video çekti, attı. Hemen müşterisi çıktı. Hani satma taraftarı da değilim ben hiçbir zaman için.
Evet.
Ben de seviyorum bu işi.
Evet.
Uçurmayı da seviyorum.
Evet.
Ama rica ettiler. Kıramadık.
Evet.
Birine sahiplendirdik he.
Verdik. Yusuf iki dakikada <laughs> kandırdı.
Kandırdı beni. Akşam görmedin mi? Peşimde geziyordu.
İki dakikada kandırdı. Evet abi.
Yusuf'u yasak, Yusuf'u yasakladım beni bahçeye girmiyor.
Şimdi Ramazan dayı kısaca kuşların şu anki aşamalarını bize bir söyleyiver. Elindeki değneğiyle bir göster dayı.
Bak kardeşim şu kirli erkek.
Sen göster dayı.
Heh.
Ben bilmiyorum bu kuşları.
Bak.
Bir tanesi çatır çutur oynuyordu.
Şu kirli erkek.
Hangisiydi o? Şu herhalde.
Ha, şu kirli, şu kirli akkuyruk havada başladılar.
Tamam.
Şunlar. Şu kirli erkekler şunlar uçmadı.
Evet.
Şu kirli erkek zaten belli kuş.
Evet.
Şu boz dumanlı kirlilerde hep uçurduğumuz boz kirlilerin hepsi birebir aynı.
Aynı. O izlediğimiz bozkirlerin aynı.
Aynı. He, vallahi aynı kardeş.
Mesafe abiler ben şöyle söyleyeyim. Ben kendi gözümle gördüm abi.
He, bak çoğunun bir tane kardeşini Bursa'ya yolladım.
Geçen geldim. He.
Az yapıyor ama çok güzel
He.
A, ekele şimdi dayım yavruya uçurmuyor.
mesafe.
Bir de yavruya uçursa belki kuşlar daha farklı yapacak abi Necati abi.
Aynen öyle.
Şimdi yavruda mesela yirmi yirmi beş tane yapacak.
Aynen öyle.
Şimdi ekede sekiz tane dokuz tane on tane yapıyor ama mesafe yapıyor kuş yani.
Tabii tabii kardeşim. Vallahi billahi zor kandırdım bak. Vallahi bak önümüz kış dedim.
Evet.
üç beş kuruş sebeple şey yap dedim.
Evet.
Vallahi zor ikna ettim. Ya iki aydır uğraşıyoruz bilmiyor musun?
Biliyorum. Ee, ben de kaç kere diyorum. Her gördüğümüzde ne zaman vereceksin diyorum.
Ver diyorum, çok diyorum ya, çok diyorum, ne yapacaksın?
Yok. Ee, yok.
Ha arkadaşlar bakın dişileri buraya ayırmış, erkekleri de oraya ayırdı, tamam işte.
Yok. Gösterelim. Bura dişiler abi mesela.
E dişiler. İçinden gidecekler var üç beş tane yeğenine verecekmiş.
Bura. Evet. Bunlar dişiler.
on takım dişi ayıracak, on takım erkek, yirmi takım şey on takım başka yok, yasak ona.
Evet.
on takım.
<laughs> La dayı.
Yok bak, her taraf kuş dolu bak, her taraf.
Evet. Kuş biliyorum erkekler oradan vallahi zor. Aa bunları da atmıyordu da zorla attırdık.
E ben seçtim attım ya içeriden.
<laughs>
Oyun mu?
He?
Oyun mu?
Kuşları mı?
Erdoğan abinin oraya gideceksek.
Efendim abi.
Tamam gideceğiz. Şey yapalım. Şimdi dayı ortalama mesela ben sana şöyle söyleyeyim. Boz dumanlı kirleri tamam.
Tamam.
Uçursunlar kardeşim.
Uçursunlar değil mi? Sen normalde kuşu havada olmadan vermek istemiyorsun.
Uçursunlar kardeş. Ha. Tabii tabii. Uçursunlar kardeşim.
Aylardır da bunu konuşuyoruz seninle. Ben kuşu vermem diyorsun yani.
Ha.
Havada veririm diyorsun. Bir görsün insanlar diyor. Öyle söylüyor. Ama mantıklı.
Ya, ya bu Ramazan dayı bir şey.
Öyle söylüyor ama işte.
Yani besleyici adam. Örnek vereyim.
Evet.
Alsatçı adam değil.
Değil.
Seviyor hayvanları da.
Evet.
Uğraşıyor.
Vallahi ne güzel size verdi diye veriyorum ya.
Ya verek dayı. Millet de sahiplensin. Ne yapacaksın ya?
Evet. Millet uçursun dayı.
Ya.
Bir bilmediğimiz
Ya şimdi hepsi uçacak bunun. on tane burada var.
Evet.
on tane burada var.
on tane burada var. E, hangisini uçuracak?
Hangi gün uçuracak? Ne zaman uçuracak?
Evet doğru söylüyorsun.
Yazık.
Evet. Evet abi kuşlarımız bunlar. Boz dumanlı kirliler, boz kirliler, altından boz kirliler de çıkıyor abi.
Maşallah bunlar pırıl pırıl. Bunlar bozkirden çıkmıyor.
Bunlar bozkirliden çıkma şu boz dumanlı kirli perçemler.
Ya burada burada üç kan var. Bozkirli, kara kirli, örnek veriyorum boz duman kirli.
Tamam.
Onlardan dağılıyor işte. Bir gök ayrı diyor bak, sadece gök.
Tamam abi. Gök, he gök, bir gök bu kuşlardan değil. Doğru değil mi?
Doğru.
Ramazan dayı. Bir gök bunlardan değil. Öbür kuşlarda hakikaten abiler mesafe falan atma, mesafe.
Ya kuşları kuşları sahip kuşları sahiplendikleri zaman arkadaşlar elini aldıkları zaman zaten elini aldığı zaman kuşu anlar zaten.
Anlar, evet.
Kuşlar pamuk gibi.
Evet abi kuşlarda mesafe var. Atma var. Ben geçen geldim vallahi dayıyla oturduk burada değil mi dayı? Dayımın çayını içtim. Kuş bir beş kere, altı kere, yedi kere ben buradayken yaptı. Ben geldiğimde havadaymıştı ama bulutun bir katından giriyor.
O, o ona yakın yapıyorlar. Örnek veriyorum bir gün beş yapıyor, bir gün on yapıyor. Ona ona ona
Bozdumanlı kirlilerin atmaları harika.
Biliyorum geçen izledim
ona kadar yapıyor ama acayip atıyorlar.
Vallahi kirlilerle o bozdumanlı kirlilerle kirlileri vursunlar vallahi takla atar kardeşim.
dayı ben.
Kim ne derseniz.
Evet.
Kuş takla atar diyor çıkan abi.
Kuş ya.
Evet. Kuş değil mi dayı? Senelerdir baktığın kuşlar. Necati abiden e, gelen kirlilerle
Ya benim, benim
Aynı kuş aynı.
aynı kuş.
kuşların anahtarı bunda.
Ha.
Zaten bu bakıyor. <laughs> Sıkıntı yok yani.
<laughs> Belki belki kabuklu da gelmiştir buraya, senin haberin yok ki.
Beraber bakıyoruz. Yok beraber bakıyoruz. Yok.
He? Şaka yapıyorum ya.
Daima, daima, daima kurban olsunmuş.
Şaka yapıyorum ya.
Sıkıntı yok. Ama azaltsın.
Evet abi.
Ama azaltsın.
He, evet ben şöyle şöyle yapayım abi.
Gerçekten çok. İhtiyar, ihtiyar. İlgilenemiyor.
Şöyle yapayım ben. Evet abi. E, çarşamba günü akşam Ramazan Kuru dayımın kuşlarıyla bir mezat yapalım abi.
Sen dün
on tane buradan alacağız. Şimdi buradan da bir dayımıza gideceğiz.
e, e, bakacağız ya. Buna
Çok eski bir kan değil mi dayı?
Ya ha.
aynen öyle.
Çok eski bir kan, dayım bakamıyor. Yüze yakın var herhalde, hepsini verecek. Öyle bir gideceğiz bakacağız. Ama Ramazan Kuru dayımın kuşları Necati, Necati abimin kuşlarla aynı zaten kuşlar.
Aynen aynen.
Yani öyle söyleyeyim.
Aynen kardeş.
Alan kaliteli kuş alır. Yılların emeğini alır. Ee, çarşamba...
Vallahi billahi zor ikna ettim.
Evet.
Vallahi billahi zor ikna. Abi.
Ya ben kaçtır diyorum. Demiyor mu dayı? Her gördüğümde ne zaman vereceksin demiyor mu?
Vallahi abi.
Yok bende kuş diyor.
Çok güzel kuşlar baksana bak pırıl pırıl baba.
Evet. Evet abi şöyle yapalım. Ee, çarşamba günü akşam buradan on tane ayırdık abi size bu kuşları. Çarşamba akşam sizlerle buluşturalım.
Aynı bunların aynı bunların kardeşleri de Ramazan dayıda kaldı. O da uçuracak yani.
Tabii canım aynıların devamları var.
Aynı burada var yani aç bak getir bak.
Hepsinin
Yo yo
Hepsi,
kardeşleri var kardeş.
hepsinin devamları var canım.
hepsinin kardeşleri burada kardeş bak.
He. Bak boz dumanlı kirler, bozkirler.
Ha bak bozkirliler hepsi burada. Hepsi burada yani.
Evet.
Kimse yanlış anlamasın.
Tabii devamları burada. Bunlar erkek değil mi dayı?
Aynen.
Ya.
Bunlar erkek bölümü.
Şuralarda erkekler.
Ya burada erkek, şurada
O da uçan, uç, uçan erkekler, uçan dişiler.
Uçan erkekler.
Onlar uçmayanlar.
uçmayan yavrular. Uçurdanım.
Onlar, he, öbürleri de he.
Bir Necati'nin gök var burada uçan.
Tamam. Evet.
Ha yarın bir gün de gerek bir tane gök uçuruyor. Çekim yap.
He, görsünler evet.
Görsünler yani. Bir gün ne zaman müsait olursa.
Şunlar kirlilerin hep devamlar işte.
Ha babaları kirlilerinin ana babası bak.
Babaları kardeş.
Babalar evet.
Ya babaları kardeş.
He.
Evet.
Anneleri de orada bak. Ha göster gel.
Bir de kirlilerden bak o beyaz sakalı da çıkıyor.
Gel kardeş gel.
Beni çıkarttın kardeşim.
Evet.
Bak kirlerin annesi orada bak.
Evet şu.
Abi
Anne baba burada duruyor yani. Anne babayı
Evet.
anne baba burada, bir tane de bacısını kendim ayırdım ha.
vermedik. Bak.
Onların kirlilerin bacısı da şu.
Ha, yukarıda.
Bakayım.
Yukarıda en üstte en üstte.
En üstte en üstte şurada.
Ha şu.
Ha.
O ha.
Bunlar da bozkirlerden zaten.
Ha.
Boz dumanlı kirlerden.
Aa, bozkirlerin, bozdumanlı kirlilerin ebeleri o kardeşim, bozkirliler, bozkirler.
Evet. Evet.
Arkadaş gerçekten yani kuşlar bak burada kuşların şeyleri çok güzel. Ataları, ataları çok güzel. Baksana hayvanların şeyine bak.
Evet. Evet.
Gördün mü? Bunlar ataları, ebeleri, anaları.
Evet.
Kuşlar güzel yani.
Evet abi. Abi şöyle yapalım. Artık şöyle e, bir vedalaşalım. Abi çarşamba günü akşam Ramazan Kuru dayımızın kuşlarıyla bir mezat yapacağız abi. Bir mezat yapacağız. Alan kaliteli kuş alır. Öyle söyleyeyim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hakikaten kuş alırsınız abiler. Alan çok kaliteli kuş alır. Harbi bu kuşlar dönüyor. Bu kuşları bir de bebeğe uçurmak lazım ama Ramazan dayı kuş tüyünü değiştirmeden, değil mi?
Huy, huy yok. Huy yok, öyle bir huy yok.
Yok. Öyle bir huy yok abi. Kuş tüyünü değiştirmeden abi kuşu havaya kaldırmıyor. Evet abi, çarşamba günü akşam görüşmek üzere. Hoşça kalın abi.